Herkese selamlar. Hazırsak hocam maç değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra sorularımıza geçeriz. Buyurun hocam.
Herkese iyi günler. Maçın değerlendirmesine gelince biz buraya gerçekten iyi hazırlandık. Rakibi iyi analiz etmiştik. Milli maç arası nedeniyle biz ekip olarak Kayserispor'u neler yaptığını biliyorduk. Kayserispor baktığınız zaman sonuçta iyi bir takım, iyi mücadele ediyorlar. Kupada bizi elediler, Beşiktaş'ı elediler. Ama son 4 maçtır kaybettikleri için bu maç onlar için çok önemli olduğunu biliyorduk. Bizim için de çok önemli. Çünkü sonuçta bizde 12-13 tane milli takıma giden oyuncularımız var. Bir ter idmanına çıkıp bugün maça çıkan oyuncularımız var. Yani çok uzaktan gelen oyuncularımız vardı. Buna rağmen biz çok çok iyi hazırlanıp bu maça çıktık. Çünkü bu maçı kazanmak istiyorduk. Kazanmak için de bütün stratejilerimizi, bütün analizlerimizi hafta içi bitirdik. Oyuncularımıza bunları tek tek anlattık. Çok iyi çalıştık, çok iyi hazırlandık. Sadece hafta içi bir düşüş yaşadık antrenmanlarda. Bunun sebebini sordum oyuncularıma. Çok havaların bir soğuk, bir çok ani sıcak olmasından dolayı bir düşüş yaşandı. Bugün de öyle bir havada, böyle bir ortamda maç oynandı. Yani bu tipik bir bahar havası oyunu oldu. Baharda biliyorsunuz bu oynaklıklar oluyor. Takımların da performansı düşüyor. Bugün de yani normalde biz bu tempoda oynayan bir takım değiliz. Bundan önceki maçları göz önünde bulundurursak daha yüksek tempoda biz maç oynuyorduk. Bugün düşük tempoda oynandı maç her iki takım açısından da. Ama buna rağmen biz ilk devrede 3-4 tane net pozisyonumuz vardı. İlk devrede maçı kopartabilirdik. Maçı kazanmasını bildik. Burada oyuncularımı tebrik ediyorum. Bugün bizim başkanımızın doğum günüydü. Maçtan önce hep beraber başkanımızın doğum gününü kutladık. Burada alacağımız bir galibiyet 3 puanı Sayın Başkanımız Ali Koç'a armağan edeceğimize dair söz vermiştik. Başkanımıza karşı sözümüzü yerine getirdik, sözümüzü tuttuk. Onun için başkanımızın doğum günü de kutlu olsun tekrar buradan. Yükselen bir performansımız var. Her geçen gün takımımızın oyun gücü, oyun performansı yükseliyor. Oyuncularımın da bireysel olarak performansının yükseldiğini ve gelişim gösterdiğini görebilmek, bunlar bizi çok mutlu ediyor ekip olarak. Sonuçta bugünkü galibiyetimizden dolayı oyuncularımı tebrik ediyorum.
Sorular. Buyurun Beyefendi.
Hocam tebrikler. 7'de 6 yaptı Fenerbahçe. İyi de bir futbol var. Sezon sonu için neler söyleyebiliriz bu durumda? Bir de hocam Mesut Özil'le Ozan Tufan kadro dışı kaldı. Bu sizin kararınızla mı oldu? Bununla ilgili de mutlaka sorular olacak. En azından ben bunu da size sormuş olayım. Bir rica var.
Mesut'la Ozan'la ilgili ben hayatım boyunca hiçbir zaman hiçbir oyuncumla ilgili medya önünde öyleydi böyleydi diye bir açıklamalarda bulunmadım. Yönetimimiz sonuçta bir karar almıştır. Biz Fenerbahçe ailesi olarak böyle bir karar çıktı. Onun için bu konuda çok fazla konuşmak istemiyorum. Bize de yakışmaz. Biz Fenerbahçe ailesi olarak kulübümüz bir açıklama yapmıştır. Sonuçta biz kendi işimize bakıyoruz. Sezon sonunda kendi işimle ilgili ben sezon sonuna kadar işimi en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Sezon sonu ne olur? Kalır mıyım? Buradan ayrılır mıyım? Bilmiyorum. Bu nasip kısmet. Sonuçta rızkı veren Allah. Ben işimi en iyi şekilde sezon sonuna kadar yapacağım. Ondan sonrası ne olur bilemem.
Hocam bir sohbet toplantısında ikinci adam asla olmam demiştiniz. Aynı düşünceleriniz devam ediyor mu?
Herhalde yani ben onu söyledim. Bir daha bunları tekrar etmenin bir anlamı yok.
Hayır, daha sonra onunla ilgili haberler çıktı ondan dolayı.
Beni ilgilendirmiyor. Ben söyleyeceğimi söyledim. Bu kadar. Ben hayatım boyunca hiç kimsenin ardında ikinci adam olmam dedim. Bir daha söylüyorum burada. Ama bunu tekrar tekrar söylüyorsunuz, ayıp ediyorsunuz yani bence de biraz. Bunu ben 5 seferdir tekrar ediyorum. Olmuyor yani artık bu. 5 seferdir her şeyde sor. İkinci adam, ikinci. Ben oğlum ben teknik direktörüm ya.
Hocam haberler çıktığı için söyledim.
Teknik direktörüm yani.
Yoksa
Tamam da ama yani bu olmuyor. Her seferinde ikinci olmayacağımı söyledim. Gene söylüyorum. Ben ikinci adam olmayacağım. Bitti yani bu kadar.
Başka sorumuz var mı?
Herkese iyi akşamlar. Sağ olun. Eyvallah.
Hocam ben teşekkür ederim.